Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar herkese. 2 hafta önce yapmıştık fayansımızı. Hala bitmedi. Nesi bitmedi? 2 hafta önce sadece döşemesini bitirdik. İşimizin yoğunluğundan dolayı, başka işlerimiz olduğundan dolayı derz dolgusunu çekemedik. Şimdi derz dolgusunu çekeceğiz. Tabi ondan önce bir fayansımızı arıtma sürecimiz vardı. Nasıl? Aralarında bu gördüğünüz fayansların arası harç olduğu için bunların arasını spatula yardımıyla temizledik önce. Bayağı bir zahmetli iş fayans döşemesi. Zaten biraz sonra bu aşamaları gördüğünüzde siz de daha iyi anlayacaksınız. Önce yağlı bir harç yapıyoruz taban için, taban döşemesi için. Yağlı bir harç yaptık ve harcı düzgünce yere aynı seviyede, diğer fayanslarla aynı seviyede döşedik.
Fayans yap. Olmadı bu.
Onun üzerine de fayansımızı eşit seviyede döşüyoruz. Önce taban fayansını döşedik. Sonra duvar fayansını döşedik. Gördüğünüz gibi elimden her iş geliyor. Bir adamın elinden her iş gelmesi lazım. Döşerken de duvar fayansı tabandan daha fazla yordu bizi. Duvar düzgün olmadığı için. Tabi tırtıklı mala kullanılırsa daha güzel olur. Bizde o mala olmadığı için bu malayı tercih ettik. Zahmetli bir işti. Yorucu bir işti. Duvar fayansını döşerken hepsinin eşit seviyede olması için tabanı biraz kaldırdık. Altına parçalar koyduk. Şu küçük kuyruğumu ver hele. Ne ettiysen biraz aşağıda kaldı ya. Bazen olmadığı zaman fayansı elimizle kaldıramadık.
Fayans
Çekiç yardımıyla kaldırabildik ancak.
Bundan biraz kalın lazım. Bir tane daha lazım.
Sonra ters döşediğimiz fayanslar oldu. Yorgunluktan yorulursa insanın kafası da bulandığı için o esnada ters döşediğimiz fayanslar da oldu. Sonra tekrar düzelttik. Yani bayağı bir zahmetli bir iş oldu.
Seni ters mi?
Bu kadar emekle koydum. Sonra baktım mal ters. Fayansımız metrekaresi 21 liradan 12 metre fayans aldık. 6 metre kadar duvar, 6 metre kadar yer fayansı aldık. Duvar için 3 adet yapıştırıcı aldık. Yer için 1,5 torba çimento gitti. Ve bir o kadar da kum, yağlı harç olduğu için. Yani fayansçıya toplamda lira bir masraf gitti fayansa. Onun haricinde işçiliğini de biz yaptık. Eğer işçilik de koymuş olsaydık benim tahminimce 500-550 arası gidecek. Ben bunu bir hobi olarak yapıyorum. Tabii şimdi başlamadım bu işe. Küçük yaşlarda fayansçının elinin altında çalıştığım zaman başlamıştım. Sonra ufak tefek yerlerle devam ettik. Süpürgeyi var. Evet, son fayansımızı koyuyoruz. Spatula nerede? Şimdi çok şükür bitirdik. Elimize kolumuza sağlık. Fayans işi öyle göründüğü kadar kolay bir şey değil. Benim gibi bu işe girişmeye çalışmayın. Çok yorulursunuz. Ve ilk defa da yapıyorsanız beceremezsiniz. Ona göre her şeyin bu göründüğü gibi olmadığını öğrenin. Görünüşte fayansçılar döşeyip döşeyip gidiyor, döşeyip döşeyip gidiyor. Ama işin aslı öyle değil. Elinize alışkın olmadığı zaman öyle döşeyip gidemezsiniz. Bir fayansta bir saat oynarsınız. Şunları bir gösterin. Onlar normalde duvar fayansı en kolay olacak fayans gibi görünse de Her bir fayans bizi bayağı bir yordu koyması. Duvarın ne kadar düz olması o kadar da yormaması önemli. Duvar ne kadar düz olursa o kadar yormaz adamı. 12 metrekare yer için 300 lira verdik. Çimentoya 15, 315. Kumla beraber 330 diyelim. 330. Evet, şimdi tabanları önce bir yıkayacağız. Sonrasında harcımızı yapacağız. Derz dolguyu yapacağız. Ustalar bunu matkap ucuna çırpacak kullanıyorlar. Çırpacakla beraber çırpacak eşliğinde çırpıp o şekilde derz dolgusunu yapıyorlar. Şimdi biz tek seferde böyle arada bir yaptığımız için çırpacak almaya bir türlü kısmetimiz olmadı. Harcımızı bir yapalım. Değnek yardımıyla karıştırıyoruz bunu.
Yaptığımız derz dolgu harcımızı yere olduğu gibi boşaltalım. Çekpas yardımıyla böyle çeke çeke aralarını dolduralım. Fayansların arasını dolduralım bu şekilde. Yarım saat geçmeden böyle hava sıcak olduğu zaman yaz gününde 20 dakikada donuyor. Donduğu zaman böyle spatula kazırsanız sizin için daha kolay olur. Aynı şekilde duvarlara da derz dolgu çektik.
Sizin bunu yapabilmeniz için öncelikle sizin bu fayansı yapmanız için, yapabilmeniz için, hani olur da hobi olarak bir değişiklik, can sıkıntısı ya da zaman geçirme açısından yapmak istediğiniz zaman gerekli olan malzemeler: fayans kesim makinesi, plastik çekiç, metre, derz dolgu için kauçuk, bir adet spatula, küçük çekiç olursa işinizi görür, pense. Bunların hepsi lazım olacak size. Bir de böyle sifon yerleri için kesilmesi için ispiral lazım. İspiralin ucuna da fayans kesim taşı olması lazım. İzlerken göze hoş görünüyor. Ben yaparım diye düşünüyorsun ama aslında işin içine girdiğinde öyle olmadığını gayet iyi anlıyorsunuz. Çok detayı var, anlatılacak çok fazla detay var ama anlattığımda anlanmayacağı için hani bakarak öğrenseydi kedi kasap olurdu ya. Bakarak bir şey bellenmez, öğrenilmez. İşin içine girdiğinde bazı detayları, birçok detayı öyle anlıyorsunuz. Evet, son olarak ellerinizin tahriş olmaması için bir çift eldiven de tavsiye ediyorum sizlere. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Saygı çerçevesinde yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Duvar fayansında aralara spatula ile bu şekilde yediriyorsunuz.